Kahramanmaraş'ın Ilıca Mahallesi'nde yer alan Ilıca Kaplıcaları, sıcak suyla sağlık, serin havayla huzur sloganıyla yaz aylarında vatandaşların en çok tercih ettiği mekanlardan biri haline geldi. Deniz seviyesinden yaklaşık 1000 metre yüksekte çam ormanlarıyla çevrili olan bölge, temiz havası, termal su kaynakları ve yayla havasıyla dikkat çekiyor. Kaplıca alanında aile banyoları, yüzme havuzları, restoranlar ve günlük kullanım alanları da bulunuyor. Termal suların romatizma, kas ve eklem ağrıları gibi rahatsızlıklara iyi geldiği belirtiliyor.
Konum olarak çok güzel. Dışarıdan gelen misafirlerimize her türlü imkanı sağlıyoruz.
Neler var burada?
Neler yok ki, neler istersen hepsi mevcut hocam. Yöresel ürünler olsun, havası olsun, soğuk suyu, sıcak suyu. Aradığın her imkanı sağlayabiliriz abi. Genelde misafirler Gaziantep, Adıyaman, Urfa, diğer bölgeler Kayseri falan da gelen var.